Dostlar, özetlememiz gerekirse bu bin dokuz yüz seksen dokuz baskısı olan bu kitabı baz aldık. Bu kitabın içindeki bilgileri baz aldık. Yalnız iki bin on bir baskısını ihmal etmedik. Bunu da göz attık. Hani te, gözümüzden bir şey kaçmasın diye iki bin on bir baskısını da takip ettik. Derslerimizi ise özellikle Meral Çörtü bu kitabı baz alıyoruz. Necla Yastıman bu kitabı kullanıyoruz. Gerçekten bir sıkışıklık varsa İbrahim Sarmış Profesör Doktor'un bu kitabını da kontrol ediyoruz. Sıkışıklık varsa, yani bir daha güzel ifade var mı diye bakıyoruz. Nahiv konusunda da ileriki kitaplarımızda da yine şey kullanıyoruz. Meral Çörtü'nün kitabını kullanacağız. Sarf ve Nahiv edatlarda da yine Meral Çörtü kullanılıyor. Dil bilgisi konusunda da Hasan, Hasan Akdağ ihmal edilmedi. Bu kırk derste Arapça çok güzel bir kitap. Şu açıdan güzel. E, kelimelerin karşılığını Türkçe olarak çok güzel vermiş. Türkçe'de olmayıp Arapça'da olan bazı konular üzerine özellikle durmuş. Güzel bir faydası oldu. İhmal etmedik. İfade etmem gerekirse şöyle bir şey söyleyeceğiz. Medrese kitaplarını özellikle bunlardan hariç, ben en meşhur olanlarını gösterdim. Bunlardan hariç daha çok kaynak kitaplarımız var. Hangisi daha güzel ifade ediyorsa onları kullanmaya çalıştık. Buradaki tekniğimiz şu oldu. Medrese kitaplarını Türk Dili Kurumu'nun Türkçe okul terimlerine göre ifade etmek istiyoruz. Buna da çok dikkat ediyoruz. Yeterli bir gayreti gösterdiğimizi düşünüyorum. İnşallah siz de videolarımı izleyerek artıları ve eksileri konuşarak bize katkı sağlayabilirsiniz. Yani ara medrese kitaplarını okul terimlerine uygun olarak klasik medrese terimlerini terk etmeden okul terimlerine entegreli olarak anlatmayı hedefliyoruz. Rabbim çıktığımız bu yolda başarılar ihsan eylesin. Rabbim yar ve yardımcınız olsun. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu.